Esselamu Aleykum arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihat abi nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Resul abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cihat abi, arabamızın aküsü bitti. Bize yardım edebilir misin?
Tabii nasıl değiştiğini öğreteceğim inşallah. Bu herkes için önemlidir. Bir bilgi edinmek istiyorsak biz birbirimize yardımcı olacağız şimdi. Gel takviye kablosunu hemen arabanın arkasından alalım.
Tamam.
Ben bunu özel aldım başından geçtiğinden dolayısıyla. Evet. Her zamanki gibi bunu özel yaptırdım Resul abi. Şu şekilde kaynak kablolarından yaptım. Normalde öbürleri güç vermediğinden dolayısıyla, kablo ince olduğundan dolayısıyla çabuk hemen çalıştırmıyor. Onun için biz de böyle özel yaptırdık.
Yani bunu siz kendinize özel yani.
Hadi gel. Evet, özel yaptırdım ben. Elektrikçi de yaptırdım. Gel canım. Resul abi şunu sana veriyorum. Ben hemen kaputları açıyorum önce. Resul abi kaputları açtıktan sonra hemen akü burada zaten solunda duruyor. Bu eksi, bu artı. Hemen çalışmayan arabanın başına geçelim. Gel oranın kaputunu da açalım abi. Bu araba da çalışmadığından dolayısıyla hemen güvenliğimizi alalım kapının. Bu kırmızı olan zaten üzerinde belirgini var. Bu artıdır, bu da eksidir. Biz bu kablonun güzel bir şekilde bağlantılarını yapmamız lazım Resul abi. Çalışan arabanın üzerinde. Şurayı birbirinden ayır bakayım Resul abi. Birbirine gelmesin. Şu şekilde bunu artıya getiriyoruz. Bunu da eksiye getiriyoruz. Şu iki tane ucu eksi, bu eksi, bu artı. Getirdikten sonra şimdi marşa bas bakalım çalışacak mı araba? Resul abi elektrik geldi mi? Tamam Resul abi.
Çalıştı.
Tamam Resul abi. Ondan sonra zaten kabloları üzerinden kaldırıyoruz.
Gel.
Burada gene birbirine temas etmemesi için hemen kaldırıyoruz. Bu şekilde arabayı çalıştırmış oluyoruz. Kimse yolda kalmasın diye lütfen tecrübe edinin. Ben de tecrübe edindim. Gittim kendime özel yaptırdım. Arabada tutuyorum.
Cihat abi,
Takviye kablosunu arabadan eksik etmeyelim.
benim merak ettiğim bir şey var. Şimdi bunları takarken bunların takılacağı özel bir yer var mı? Yani
Var. Güç aldığı şu noktalar. Mesela dikkat edelim buraya. Şu penseleri görüyor musun?
evet.
Şunları birbirinden ayırmamız gerekiyor. Şöyle ayırdık diyelim. Kontrol edeceğiz sadece. Şu penseyi tuttuğumuzda şu pense güç alacak olan noktadan alması lazım. Şöyle. Görüyor musun? Şu şekilde bastırmamız gerekiyor.
Demirlerden mi tutturacağız?
Evet, şu üst demir tepeden olması gerekiyor. Çünkü bak görüyor musun? Şu vidalardan tepesinden aldı. Burayı da aynı şekilde tepeden aldı mı tamam. Zayıf olan noktaya koyarsak çalışmaz. Isınmaya başlar, yakar onu. Ama merkezlerden tutarsak penseyi inşallah bir sıkıntı olmadan direkt hemen çalışır.
Şu şekilde ayırıyoruz birbirine gelmesin diye.
Cihat abi, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Allah sizi cennetine koysun.
Sizden de herhangi kafanıza takılı olan bir şey varsa gene tekrar edebiliriz.
Arkadaşlar burada videomuz bitti. Siz de merak ettiğiniz konular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda onları çekerim. Esselamu Aleyküm.
Selamünaleyküm.